Palmiyeler alta imparla. Zigzavarın sesi opera. Hedefe kilitlen bam bam bam. Şişe şişe patlar bodega. Dedim ya paralar bende mega. Baba ne yaparsa bir numara. Şarkı ram papam bam bam bam.
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın abi. Çevrene bak bir. Var mı biri yok? Bir tane arkadaşın yok. Sana aşık bir tane kadın yok. Çünkü sen ne aşktan anlıyorsun ne sevgiden abi.
Bir adam mıyım abi ben yürüyeyim. Abi ama.
Şarkılar ram papam Bad Bunny. Uçuşlar private Şavdi Globali. T-Max maske eldiven bow. Chatten korkak adamdım hani.
Herhalde.
Bir düşman.
Bu ananı baba ne yapıyor ya? Adamı gördün.
Gel Sage.
Ananı. Uy ne yapıyor baba? Vuruşu valla. Ananı.
Benim görevim.
Ben çok güzel yemek yaparım bu arada.
Ne yapıyor mesela?
Zeytinyağlı olur, tatlılar olur.
Menemen yapıyor musun?
Bunun kokusuna kırk yıl yatarım.
Ya bacına vurayım. Göster bir daha. Oros. Bileyim belki kestirmiştir.
Yarrak mı var kestirecek oğlum? Senin annen erkek mi böyle biliyorsun? Piç.
Phoenix veriyormuş.
Kestirdi.
Gel o zaman Phoenix'i götten sikiyoruz. Gel.
Phoenix yok kanka.
Boydan giriyoruz.
Kim Phoenix kanka?
İyi Sage olur hocam. Sage olur.
Sage yok kanka.
Sage de kanka ya.
Baba da olur.
Allah çağır.
Bu kim kanka?
Ayşe da olur.
He bu kim la?
Harbor da olur.
Hayır, Harbor laf yok.
Ember de olur. Birim de olur. Breach de olur. Clove da olur. Kaya da olur. Sova, Clove her şey olur.
Ajanları mı ezberliyorsunuz?
Ne seçeceğim bilin.
Evet.
Ne seçeceğim bilin beş yüz bin B P.
Sınavda çıkar, Y K S önemli.
Y K S Ya.
Aynen öyle.
Bak kardeşlerim ne oldu dün anlatayım mı size? Mahalleye çıktım tamam mı? Elimde ne var? Muşta var tamam mı? Dinliyor musunuz?
Evet.
O muştayı götüne sok sen.
Lan sen hayırdır la?
Ben dedim sana Sage can verme diye.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Neon evladım ne diyorsun? Bir şey oldu çocuğa.
Neon bir şeye dönüşüyor amına koyayım.
İlk, ilk insan.
Bir düşman kaldı.
Oy Jet'e bak be.
Jet baba piro musun? Sal silahımı. Jet silahımı salar mısın dostum? Bak bak silahın hakkını da veremiyorsun. Niye alıyorsun silahı o zaman ha?
Hakkını veririz babo.
otuz bir çekiyor.
Memleket baba deyip geçinemiyor.
otuz bir çekiyor. Vandal vereyim mi Glove?
Verme kanka.
Efendim?
Glove.
Efendim tatlım. Yok gerek yok. Sen kullan.
Vandal vereyim mi?
Mal amına koyayım.
Kudurdu.
Bir şey dönüşüyor da anlayamadım.
Neon dönüşüm geçiriyor küçük çocuğum.
Neon neye dönüşüyor?
Kanka boğazına dönüşüyor
Hadi hadi hadi.
Sen onlar nereden biliyorsun? Yaşın yetmiyor ki. Fazla mı telefon izliyorsun sen?
Se
Neon sana bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Yarrağımı çıkarsam alır mısın ağzına?
Yok.
Oh be.
Niye?
Yo.
Niye?
Bir de niye diyor acaba ya? Neden acaba?
Seçim.
Sizin silahını ne yaptınız? Yediniz mi lan?
Bacına soktum. Ne oluyor chat? Chat ne diyor bu ya chat? Ananı! Benim eğim yanıyor bu arada.
Ne? Ne?
Eğim yanıyor, eğim yanıyor.
Ben bir an bebeğin yanıyor dedin sandım. Ne dedim bir an?
Bebek ne alaka? Bebek benimle alaka kanka.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, öyle anladım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çık göster oradan.
Birini vurdum.
Ama güzel çalıyorsun ha, güzel çalıyor. Burada burada geliyor, vur onu.
Bir düşman kaldı.
Burada pandam var. Burada pandam var.
Gel gel buraya gel. Neon susana dostum.
Ama burada
Neon susana dostum. Neon susana dostum. Neon susana dostum. Neon susana dostum.
aman koyayım yüz kez söyledim.
Yüz kez söylemedim arada, yüz bir kez söyledim. Niye yalan söylüyorsun? Ayıp değil mi?
Titriyecekler.
Rezillik.
Hiç beni kaldırsana.
Sensin benim her şeyim. Bir berber bir berbere gel beraber bir berbere dükkan açalım demiş. Sonra o berber de o berbere gel beraber bir berbere dükkan açalım demiş. Bir berber dükkanlar olmuş.
Bir düşman kaldı. Reis öldü.
Nerede nerede? İbine burada da ibine. Gökte ne var? Yarrak. Gökte ne var? Yarrak var.
Sage çok güzel oynuyorsun yavrum.
Ayakta kalan son oyun.
Nazar değdirdim, özür dilerim aşkım.
Baya güzel oynuyor ha.
Tek tabanca.
Neon adama bakıyor amına koyayım.
<laughs> Ne adama bak ya.
Adamı gördün.
Gel Sage.
Ananı.
Sesleri salıyor. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya pusuyor pusuyor beni alıyor. Ben de sikerim öyle işi.
Ayakta kalan son oyun.
Dur dur, relax relax.
Reyna be, nesin be? Hadi be Reyna'm be.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar. Tek tabanca.
Baba oynuyor bu oyunu ya.
Savunucular kazandı. Küt küt.